Şimdi bağlantı sağlayabileceğiz bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi admin paneline Active Directory'de domain admin hesabı ya da administrator hesabını migrate etmeden bu şekilde erişim sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kurulumumuzu tamamladığımıza göre gerekli kontrolleri yapıyoruz. Öncelikle ortamdaki Exchange serverlarımın kontrolünü yapacağım. Hemen Exchange Management Shell'imi açıyorum arkadaşlar. Exchange Management Shell'imden ortamdaki Exchange serverları kontrol ediyor olacağım. Evet, hemen get Exchange Server diyerek ortamımızdaki Exchange serverların bir listesini istiyorum. Gördüğünüz gibi ortamımda iki tane Exchange sunucum var. Biri 2013, diğeri 2007 ve üzerindeki versiyon bilgileri de burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu birinci çekimde bunlar geliyorsa Exchange serverlarım ortamıma kurulmuş demektir. Bunun dışında Event Viewer'ı bir kontrol ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Burada hemen application log'larda hata var mı, yok mu? Security log'larda bir sıkıntı var mı, yok mu? Bunların kontrolünü yapıyorum. Burada bizim için önem taşıyanlar Exchange Server'ın oldukları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça temiz bir kurulum gerçekleşmiş. Herhangi bir hata raporu ya da benzeri bir uyarı almadan sistem kurulumunu tamamlamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün event loglarda hata bulamadan, görmeden kontrollerimizi yapmış olduk. Son olarak da <clears throat> Exchange server'ımızın setup loglarına bakmamız lazım arkadaşlar. C dizinin içerisinde Exchange Setup Logs adında bir folder oluşuyor. Bunun içerisinde ise Exchange Server kurulum aşamasındaki bütün log detayları geliyor arkadaşlar. Yaptığı bütün değişiklikler, registry'de yaptığı, uyguladığı folder bazındaki bütün şeyler bu dosya içerisinde tek tek loglanıyor arkadaşlar. En sonunda da end setup ve finish gördüğünüz zaman kurulumu sağlıklı bir şekilde tamamladığını anlıyoruz buradan arkadaşlar.
Son bir kontrolümüz daha olacak. Bu da Active Directory makinamın üzerinde etc Edit'te yeni eklediğim makinamın Exchange kategorisi altına düşmüş olması gerekiyor. Ne yapıyorum arkadaşlar? Etc Edit'imi açtım. Buradan Configuration Tool Configuration'ı açtım ve buradan Services kısmında Microsoft Exchange ve Serdar organizasyonunda Exchange Admin Group Server kısmında <clears throat> evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, ortamımda Exchange Admin Group'la 2007 ve 2013 server'ımı görebiliyorum arkadaşlar. Bu da kurulumun doğru bir şekilde tamamlandığını gösteren son kontroldü. Artık <clears throat> Exchange 2013 server'ımızı yeni bir server olarak yapılandırmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Öncelikle Exchange 2003 makinamda Server tabın sekmesinde database'imi yapılandırıyorum arkadaşlar. Database'imizin adı Mailbox Database. Şimdi burada biz test ortamında çalıştığımız için bütün database'leri lokalde oluşturuyoruz. Ama bu bir production ortamında yapıldığı zaman database'leri muhtemelen bir storage'e ya da daha geniş bir partition'a yönlendireceksiniz. Çünkü sistem dosyaları çok çabuk dolduracaktır diski. Bu sebepten dolayı bir storage'inizin olması ve burada default gelen database değil de bunun yerine ayrı bir database kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kimsenin de aksini <laughs> yaptığını düşünmüyorum açıkçası. Ben buraya yeni bir tane oluşturmak yerine bunun adını editleyeceğim arkadaşlar. Mailbox database diyor. Buraya EXC 2013 database de diyebiliriz ya da yenisini de açabiliriz. Şuraya yeni bir tane de açabiliriz aslında. EXC 2013 database 01. <clears throat> Hangi serverımda oluşturacağım bu database'imi? Exchange 2013 serverımda oluşturacağım arkadaşlar. OK diyorum. Ve database'in hangi path'te, hangi dizinde bulunacağını seçiyorum ve save diyerek kaydediyorum arkadaşlar. Evet, database'imi oluşturdum. Gördüğünüz gibi artık yeni bir database'im var.
Adı Exchange 2013 DB1. Bulunduğu server Exchange 2013 isimli serverımda bulunuyor arkadaşlar. Şimdi burada ilk yapılandıracağımız şey lokal sertifika yapılandırması olacak. Şimdi default'ta gelen bazı valid sertifikalar var. Biz buraya ek bir tane daha sertifika oluşturacağız arkadaşlar. Buradan Evet arkadaşlar, şimdi burada sertifika yapılandırmamıza geçiyoruz. Burada yeni bir sertifika yapılandıracağım. Certificate Request, bir lokal sertifika hizmeti kullanacağım için sertifika authority hizmetim var arkadaşlar. Next diyerek buradan devam ediyorum ve oluşturacağım yeni sertifikaya bir isim veriyorum. Buraya EXC 2013 yeni diyelim arkadaşlar. Next diyorum. Burada bir root sertifikam yok. Bir sertifika hizmetini lokalimde tuttuğum için burada herhangi bir tanımlama yapmıyorum. Ve burada hangi server için kullanacağımı soruyor bu sertifikayı. Bir tane Exchange'im var 2013 ve onu seçiyorum. Next diyerek devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burada bize bütün iç internal, bütün adres defter internal connection'ların tamamında bir hesap atamış ve hepsi Exchange 2013 olarak görünüyor. İsterseniz bu sertifika içerisine ekleneceklerin hepsini buradan editleyebilirsiniz. Mesela Outlook Web Application'a buradan işte mail.serdarbayram.local'den erişsin diyebilirsiniz. Ama ben bunu bu şekilde yapılandırmayacağım. Bana ihtiyaç hissettiren ve gereksinim duyduğum adreslere manuel tanımlayacağım. Bunun için bu adımı next diyerek geçiyorum. Bana ne vermiş? Exchange 2013 Serdar Bayram lokalden gelsin. Auto Discover alsın. Exchange 2003'ten alsın. Serdar Bayram lokal alsın. Ve ek olarak ben buraya mail.serdarbayram.local'i de ekliyorum arkadaşlar. Bu adresi yazanlar da Exchange sertifikasını doğrulayabilsinler şeklinde. Bunun dışında ihtiyacım olan bir şey var mı diye bakıyorum. Exchange, Exchange 2013. Evet, bunlar benim için yeterli arkadaşlar. Next diyerek devam ediyorum. Organizasyona bir isim veriyorum. Serdar, Departman, Bilgi İşlem, Turkey, State, İstanbul. Hemen şuradan da bir bölge seçelim. Bunlar tamamen bilgi amaçlı girilen şeyler arkadaşlar. Sistemi etkileyen bir bilgi yok. Bunlar sertifikanın içeriğinde görünecek bilgiler arkadaşlar.
Next diyorum. Bu dosyayı nereye kaydedim diyor arkadaşlar. Buraya exc 2013 C dolar ve Exchange 2013 rect olarak kaydediyorum arkadaşlar. Ve finish diyorum. Evet, şu an gördüğünüz gibi pending request, istek beklemede görünüyor. Hemen C'min içerisine geliyorum ve C'nin içerisinde az önce oluşturmuş olduğum bu dosyayı Notepad ile açıyorum arkadaşlar. Burada bir no key veriyor bize. Şimdi benim sistemimde daha önceki makalelerde incelerseniz kurmuş olduğum bir Certificate Authority hizmeti var. Bunu çağıracağım. DC01 cert srv dersek. Evet, gördüğünüz gibi şu an Active Directory'm üzerinde bir sertifika hizmeti veren, evet, Certification Authority hizmeti burada görebiliyorsunuz. Şimdi hemen yapılandırmamıza geçelim. Request a Certificate diyerek devam ediyorum. Advanced Certificate Request, User Certificate Request. Evet, burada Advanced Certificate Request diyorum. Ve Create, burada Submit a Certificate Request'i seçerek devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi burada bana vermiş olduğu bu key'i seçiyorum, yapıştırıyorum ve bu bir web server olacak şekilde yapılandırıp Submit diyorum arkadaşlar. Evet, buradan sertifikamı bu makinamın C'sine kaydedeceğim arkadaşlar. Save as diyelim. Save diyorum arkadaşlar. Hemen C'ye gidiyorum. Bakıyorum, sertifikam gördüğünüz gibi gelmiş durumda. Şimdi bunu assign etmemiz gerekiyor. Hemen Exchange sertifika panelime gidiyorum ve Complete seçeneğini seçiyorum. Burada dosyanın yerini göstereceğim arkadaşlar. Hemen şurayı alalım. Hatta şöyle yapalım. Şuraya gideceği paylaşımı yazıyoruz.
C dolar paylaşım ve dosyanın adı nokta cer seçeneğini seçiyorum ve OK diyerek sertifikamı valid hale getiriyorum. Valid hale geldi. Şimdi bunu assign etmem gerekiyor arkadaşlar. Edit diyorum. <clears throat> Services kısmında SMTP ve IIS üstünde assign ediyorum arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar, save diyerek kaydediyorum. Var olan sertifikayı üzerine yazmak istiyor musun diyor. Yes diyerek devam ediyorum. Evet, buraya kadar her şey oldukça başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Evet arkadaşlar, şimdi bir kullanıcı hesabı oluşturacağım ve bir hesap tanımlayacağım. Bunun yeni sistemimizde mail atıp atamadığının kontrolünü yapıyor olacağım. Kopyala diyelim. Bunu olsun. Ahmet Bakar olsun. A Bakar kullanıcı adıyla giriş yapacak. Buna bir parola verelim. Evet, Ahmet Bakar kullanıcısını Active Directory'de oluşturduk. Şimdi recipient kısmına gelip bu kullanıcıya bir mailbox tanımlayalım. Ama yeni Exchange server'ımızın üstündeki yeni oluşturduğumuz database'de tanımlayacağız arkadaşlar. Browse diyorum. Ahmet Bakar, bir tek o var zaten mailbox hesabı oluşturulmamış. Direkt karşımıza geliyor arkadaşlar. OK diyorum. Ve burada More Options seçeneğiyle hangi mailbox'ın database'ine atacağımı soruyor. EXC DB1'e atıyorum arkadaşlar bunu. OK diyorum. Save diyorum. <clears throat> Evet, kullanıcıyı oluşturdum arkadaşlar. Şuraya hızlıca database seçeneğini de ekleyelim ve hangi kullanıcılar hangi database'de bunu daha rahat görelim. Gördüğünüz gibi Ahmet Bakar hariç hepsi 2007 makinemin üzerindeki database'de bulunuyor. Şimdi Ahmet Bakar kullanıcısı için bir hesap açalım, oturum açalım arkadaşlar. Kullanıcı değiştir. A Bakar parolasını girelim.
Evet, Ahmet kullanıcımızın hesabını açtık arkadaşlar. Hemen şuradan Outlook'umuzu da açalım ve hesabını Autodiscover'dan çekmesini sağlayalım. Next diyerek devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi direkt kullanıcımı buldu. Next diyorum. Tak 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 bütün doğrulamaları gerçekleştirdi ve Ahmet kullanıcısının hesabını şu an yapılandırıyor. OK diyorum Outlook'uma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ahmet kullanıcısı Exchange'de bağlantısını kurdu. Şimdi bir test işlemi yapacağız arkadaşlar. Bir mail gönder al işleminden sonra yapılandırmalarımıza devam edeceğiz. New diyelim. Kimlere mail gönderelim? Cenk'e mail yollayalım. Bir de Serdar'a mail yollayalım. Merhaba, bu bir test mailidir diyelim ve gönder diyelim arkadaşlar. Mailimi gönderdim arkadaşlar. Evet, şimdi 2010 makinama geldim. Evet. Ahmet kullanıcımdan mailim gelmiş. Hemen buna bir reply all diyerek yanıt yazalım. Merhaba, yeni mailiniz gelmiştir diyelim ve gönder diyelim. Hızlıca web arayüzü üstünden Serdar'ın da hesabına bir bakalım. Mailler iletiyor mu? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Exchange 2013 üstündeki Ahmet kullanıcısı Exchange 2007 üzerindeki bir mailbox'a mail gönderme ve alma işlemini gerçekleştirebiliyor. Şu anki tabloda sistemim sağlıklı bir şekilde mail alıp mail veriyor kendi içerisinde. Geçebiliriz. Virtual Directory'e geliyoruz. Burada tümünü gösteriyor. Biz Exchange 2013 için yapılandırma yapacağız. Burada hepsini tek tek manuel olarak web arayüzü üzerinden, GUI üzerinden de yapılandırabilirsiniz. Makalede verdiğim PowerShell komutlarıyla da bunu yapabilirsiniz. Ben buradan yapılandıracağım daha hızlı olduğu için. Hemen edit modunda açıyorum.
Burada bir yapılandırmam zaten olmayacak. Exchange Control Panel'im internal ve external adresi olacak. Internal'ı da external'ı da manuel olarak tanımlayabilirsiniz isterseniz arkadaşlar. https // mail.serdarbayram.local, şurayı alalım. Sonra ECP diyelim arkadaşlar. Eğer içeride ve dışarıda DNS kayıtlarınızı bu şekilde mail.serdarbayram lokale gidecek şekilde yapılandırdıysanız içeride de dışarıda da bu şekilde tanımlama yapabilirsiniz. Ben içeride buradan gitmesinde bir sakınca görmüyorum. Buraya da tanımlama yapabilirim. Buraya da tanımlama yapabilirim. Onun için burada sadece şu kısmı editliyor olacağım arkadaşlar. Yapacağımız diğer adımsa Virtual Directory'leri oluşturduk ve yapacağımız işlem artık Send ve Receive konnektörleri yapılandırmak olacak. Receive konnektörlere geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada default 2007 geliyor. 2013'e geçiyoruz. Beni ilgilendiren burada Client Frontend ve Default Frontend. Açıyorum bunları ve Security ayarlarında Anonymous Users'a check koyuyorum. Aynı işlemi frontend için de yapıyorum arkadaşlar. Security tabına gelip Exchange Users'ı da ekliyorum buraya. Bunu açmasanız da olabilir. Açmıyoruz ya da. Anonymous Users zaten bunda default'ta varsayılan olarak geliyor ve save diyerek kaydediyorum arkadaşlar. Şimdi şu an Receive Connector ayarları yapılandırıldı. Eğer 25 nolu portu buraya yönlendirecek olursanız sistem artık bu makine üstünde mail almaya başlayacak arkadaşlar. Ve hemen Send Connector'e bakıyorum. İnternet adında bir tane Send Connector'üm var. Bu Exchange 2007'den gelen bir Send Connector arkadaşlar. Ben buraya yeni bir Send Connector oluşturacağım ve bu makine için oluşturacağım bunu da. Artıya tıklayarak buraya bir Send Connector oluşturalım. Evet, burada name kısmına EXC 2013 internet diyelim. Benim amacım internete mail atmak olduğu için internet seçeneğini seçiyorum.
Ve burada bir smart host var mı yok mu diye soruyor. Yapımda smart host yok. Doğrudan bu makine kendisi mail atacak. Next diyerek devam ediyorum. Burada hangi domainlere mail atabileyim diye bana seçenek şansı sunuyor. Ben burada bütün domainlere mail atabil seçeneğini yıldızla belirleyerek next diyorum. Ve hangi server'ım için bunu oluşturacağım diyor. 2007 mi 2013 mü? Ben 2013 için oluşturacağım. Next diyorum ve finish diyerek send konnektörümü yapılandırıyorum. Birazdan Exchange 2007 ile beraber gelen internet konnektörünü ortamdan kaldıracağız arkadaşlar.